Şeyhimizin biz haberlerini aldıkça içimiz açılıyor, bize sevinç veriyor. Sevenlere de benim kanalımdan onun e, sağlık, sıhhat, iyilik, güzellik haberlerini ulaştırmak büyük bir zevk, nimet.
İnşallah.
Maşallah. Şeyhimiz beni görevlendirmişti. Onun bir filmi vardı. Bahattin Efendi'yle konuşmuştuk.
Evet, var hocam inşallah.
O filmi yayınlayalım.
İnşallah.
İnşallah. Orada ben o görevi bir göstereyim. Nasıl görev almış.
İnşallah.
<laughs> Hadi bakalım. Maşallah canım benim.
Maşallah.
Maşallah. Allah neşesini, şevkini, sağlığını, sıhhatini kat kat artırsın. Bizlere bağışlasın. Dünyanın neşesi o.
Evet. İnşallah hocam.
Dünyanın neşesi maşallah.
Maşallah.
Dünyanın süsü. Şeyhimiz maşallah, elhamdülillah. Ee, bir de bu sağlığıyla ilgili de çok hoşuma gitti o. Hani demiş ya benim oğlum
Şimdi böyle bir mesele var ki yani biz her türlü imkana rağmen, her şeye rağmen bizi Şeyh Baba ekarte etti.
maşallah. Hmm.
Bir kenara çekti.
<laughs> Estağfurullah. <laughs> Canım benim.
Dedi ki siz oturun bir kenarda, Adnan Hoca vazifeye girsin ve zat-ı haliniz bu vazifeyle maşallah en büyük vazifeyi, en büyük himmeti yaptınız ama orada bir hizmet yani hiç kimseye bırakmadı, size verdi bunu.
Estağfurullah.
Bunu
Maşallah.
Maşallah.
size nasip etti ve ben bunun şahidiyim yani.
Maşallah.
Göz, yani yaşadım. Şahidi değilim, yaşayanıyım.
Maşallah.
Evet.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Maşallah.
Yani bu
Eh bak gördünüz.
Maşallah hocam.
Şeyhimizin her türlü sağlığıyla ilgili, efendim, mutluluğuyla ilgili her konuda beni vekil kıldı şeyhim. İnşallah. Görevliyim ben. İnşallah.
İnşallah.
Allah ona sağlık sıhhat versin. Efendim Şeyhin Şah. Şeyhlerin şeyhi, şeyhimiz maşallah.